Bu Sibirya. Tahta parçası desene yani böyle bunu uğraşacağım.
Ne tahtası?
Ağaç tutmuyor bayağı ufak.
Burada direk ve duvarı aynı anda örüyorum ki çizgi halinde hat kalmasın. O yüzden ince taşlarla kalın taşları birbirine uyumlu yapmaya çalışıyorum. Direk ve kirişlere ince sekiz santim altı santim kalınlığında taşlar yamıyorum. E, aralarına harç girsin, arkaya yapışsın diye. Bir de birbirlerinin e, ikisini birbirine üstüne tuğla gibi bağlasın diye farklı farklı kullanmaya çalışıyorum. Aşağıdan ve yukarıdan birbirini bağlasınlar. Taş duvarı üst üste tuğla gibi öremiyoruz. Bir veya iki sıra en fazla gidiyoruz. E, aralarını da şişlemek zorundayım malayla. Araları harç olsun, boş kalmasın diye. Sağlam olması için. Biraz ağır gidiyor.
Neyle koyacağız şimdi? Şu taş buraya sığar mı ki? Açık uzun.
Kemerin üstüne fazla yükleyemiyorum. Ee, kayıyor çünkü. Bir de kirişe dayanan yer dar, ince taş koyduğumuz için durabilmesi için bazen destek yapıyorum çıtalarla, ağaçlarla, tahtalarla. Bu şekilde donacak. Üzerine tekrar işleyeceğiz. Aslında bizim e, betonu atmadan önce e, bu taş duvarları örüp betonu üstüne bindirmemiz gerekiyor normalde. Fakat bizim e, araziye taş getiremeyeceğimiz, beton attıramayacağımız için ekilince, biçilince mikser, pompa giremiyor. O yüzden erken attırdık betonu. Şimdi taş duvarla örüyoruz. Bu da zor oluyor. İçten ve dıştan koyduktan sonra kirişin altını doldurmak gerekiyor. Malayla ata ata beton, e, hazırladığımız betonu. O yüzden biraz zor oluyor.
Bana biraz şey kalmış, fışkırıyor oradan.
Kemerin orada biraz çalıştıktan sonra bir daha üstüne çalışamıyoruz. O yüzden başka bir duvara geçip bir iki sıra orada çalışmak zorundayız. Taş duvar böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Nasıl? Güzel oluyor mu?
Hadi ya. Bana sor.
Emekler, emekler güzel oluyor.
Bana sorma.
Bu arada yorgunluktan konuşmak bile canım istemiyor.
Evet. Daha bu tarafta çok iş var.
Hı?
Bu tarafta çok iş var.
Yani işi var. Her tarafta iş var. Daha iş yok. Komple derzi yapılacak. İç dış. Bitecek önce bir.
Hı.
Sonra buralıyız yani.
Yoruldun yani akşam akşam.
Ne yapayım? Kamil'e diyoruz acaba memnun kalır mı?
Ben senden hep memnunum canım.
Çamura girmeden geçirebilir miyiz?
Şeyden de olabilir mi İbrahim?
Aynı yoldan gittim, yoldan geliyorum. Hiç durmadım hatta. Selam verdim, hemen aldım yürüdüm. Çamurları topladım.
Tolga ile Emre olaydı getirirdi.
Ben onu alabilir miyim? Bunlar koşa koşa geldi.
Ay. Komşular.
Bir de azıcık tekerlen tam benim istediğim gibi bir tarafa aşınmış, bir tarafı şey, hep bir tarafa çekiyor. Dönüyor.
Hı.
Hep tek elle böyle çektire çektire getirmek zorunda kaldım. Sağ kol gitti benim.
Dinlen biraz istersen.
Gidelim boş ver.
İyi ki kalın giymemişim, terletti beni.
Bu de, taş ev bize daha neler yaptıracak.
Vallahi. Taş ev mi Kamile mi? Kamile'ye yapıyoruz bunları hep.
Ya ben ömür sen de yaşayacaksın ya canım. Ben tek başıma mı yaşayacağım burada?
Olsun ama senin malın.
Olsun, senin malınla benim malımın ne farkı var?
Çok farkı var.
Yok.
Kamile çevik geziyor tapuda.
<laughs>
<laughs> Mahkeme öyle demiyor ama bir şey olduğu zaman
Yapan da İbrahim ya.
mal kiminse onun. Hatta mal adamı bile olsa evden uzaklaştırma aldırıyorlar şimdi hanımlar erkeklere.
Yok, ben ben yap, yaptırmam öyle bir şey.
Neler var? Bilmiyorum artık. Hani diyorlar ikinci eşler ev, araba bilmem ne istiyor. Ben birinci eşime yapıyorum bak ev. İkinci eş olması şart değil. Ay ay ay.
Hop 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 hop.
Allah.
Çamura gitme.
Yoruldum vallahi. Bunu biraz şey yapamıyorum ya.
Dinlen biraz ya.
Hakim olamıyorum. Şuna on paralık tekerler süremiyoruz. Bitmiş çıkmış.
Hem bir dinlen hem bunu ne yapacağım ben anlat bakalım.
Bunu cam kalıbı yapacağım. Verandaya cam oda yapacağız ya. O taraftaki taş duvara bunu koyacağız. Etrafını yani tuğlayla gene öreceğiz. Yuvarlak cam yapacağız oraya. Hem dekoratif olacak hem de yatak odasından verandaya ön tarafa bakmak için şöyle perdeni açtın mı yuvarlak cam olacak o tarafta.
Hı, bu...
Dekoratif çok güzel bir cam olacak inşallah. Yapınca şimdi ne anlatsam boş. Yapınca çıkacak ortaya. Yolda daha güzel gidiyordu. Burada gitmiyor bak. Köstebekler de yuva yapmış buralara. Ah. Dengesiz dönüyor. Bu sefer ağırlık yatıyor tekerlek. Vay. İşte kolay bir iş değilmiş yani karşıdan göründüğü gibi değil. Madem bakıyor hiç yardım etmiyor ya. Ayıp ya. Nefes nefese. Yeni bir rekor kırdım, hadi bakalım.
Mekana geldik.
Evet. Çevikgiller mekanına hoş geldiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı tekerlek yuvarlama videosu olacak herhalde böyle giderse. <laughs> Şimdi şuraya karşıya bunu dur bakalım oraya çıkarayım, çıkarabileceğim mi? Hadi bismillah. Maşallah çıktı. Devirmeden.
Bayağı yer kaplayacak yalnız.
Evet arkadaşlar şöyle. Bunu diğer pencereler gibi bir metrede kaldırıp koyduğumuzda burada güzel bir yuvarlak pencere olacak. Bir de bunu şöyle düşünüyorum. Ee, bunun dışını örerken normal tuğlayı koyduk yanlarına. Bir tane bütün, bir tane böyle yarım. Bir tane yarım, bir tane bütün. Sanki güneşmiş gibi, güneş ışınlarıymış gibi. Öyle bir görüntü vereceğim. Burada düz ördük bunları. Burada mesela cam kenarları, kemerler düz. Ama bunda bir değişiklik yapacağım. Bir yarım bir bütün koyacağım. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Şu şeylerin ee, çomak alayım gösterme. Mesela bu, bu bir bütün tuğla, bir yarım tuğla düşün. Bir bütün, bir yarım, bir bütün, bir yarım olduğunu düşünün bunu. Daha bir görüntü olarak hoş olacağını düşünüyorum. Bir deneriz, bakarız. Güzel olursa devam ederiz. Güzel olmazsa gene çeviririz, böyle bütün yaparız. Duruma göre artık. Peşin peşinde konuşmak istemiyorum. Bir de tabi bir bütün bir yarım tamamında denk gelecek mi? Tam düzgün olacak mı? Yani sonuçta iki bütün yan yana gelebilir. İki yarım yan yana gelebilir. O nasıl olur bilmiyorum. Artık o zaman şöyle yapacağız. Alttan başlayacağız. Ki mecburen alttan başlayacağız. Gelecek gelecek en son üstte ya iki bütün ya iki yarım denk gelecek.
Olsun.
Duruma göre.
İki bütün denk gelirse güzel olur.
İnşallah İnşallah e, tamamen bir bütün bir yarım denk gelir de ölçerek olmaz ki.
Ölçsen şeyini.
Yani illa aradaki boşluklar şeyler e, şey yapabilir, değiştirebilir.
Mete. Harç koyma şeyi ha.
Bak şimdi bunu Allah ah, kaldırdım ben. Helal olsun bana. Şöyle düşün bak. Burada bir biraz daha yüksekte cam düşün böyle. Yuvarlak.
Hı hı.
Şimdi işte mesela yirmi santim ya tuğla. Burası seksen santim oluncaya kadar öreceğiz. seksende artık şey koymaya başlayacağız. Tuğla çevirmeye başlayacağız. Bu da tekerleğin dış çapına göre bir e, bize pencere sağlayacak. Oradan yedi santim profil karşılıklı gittiği zaman on dört santimi gidiyor. yüz seksen altı santim e, bir pardon seksen altı santim cam kısmı, yani ışık geçen kısmı olacak. Tam bunun çapı bir metre şu anda. Belki bunu bir dört falan olabilir. Çünkü buralarına tahta korsam aynı o kemerlerdeki gibi öyle bir şey olabilir. Veya bunu e,
Sade kağıt sararız.
kağıt kurtarır mı bilmiyorum işte. Bu, bu boşluklar var ya.
Hmm.
Buraları böyle teneke gibi bir şey olması lazım buna. O teneke var ya bizim. Onu açarız. Mesela altına koyarız. Onu işleriz. E, gerekirse oradan söküp tekrar yan tarafına koyarız. Onu işleriz. Yani öyle bir şey daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ya da birkaç tane teneke bulacağız. Komple bunu tenekeyle çevirecek şekilde arasına kağıt kor. Tenekeyi koruz. Veya tenekeyi kor, kağıt koruz.
Bakalım o zamana gelsin sırada.
Aynen. Aynen. Şimdilik bunu indiriyorum.
Oy.
Gel gel sen desin gel.
Bana geliyor.
Geliyor mu?
Hı hı.
Allah Allah. Oraya kadar geliyor mu?
Geliyor.
<coughs> Allah'ım.
Bu su bidonları versene bana. Bu tarafa lazım olur mu elektrik?
He?
Bu tarafa da lazım olur mu elektrik?
Olur mu?
Olur tabii ya.
Baştan söyleseydin ya, bu kasak, kasanın arkasına bir yere çıkarıverecektik.
Ben seni düşünüyor sandım, hince aklıma geldi.
Bunun altına bir taş ver. Tuğlayı ezdirmiyor.
Şurada mı? Öbür tarafa mı?
Yok ince yere koyacağım. Şöyle koyacağım ki tuğlayı ezmesin.
E buraya da ip gerilmedi.
Gel. Buna bir dayak bul. Destek.
Kısa mı lazım? Uzun mu lazım?
He?
Kısa mı uzun mu?
Sen arkasına bir şey bul önce. Şu, şu, şunu versene bana.
Oraya bir taş koysak.
Öyle dersin de şey, bir ipi çekmemiz lazım. Bir ipi çeken bakalım. Şu hortumu da.
Al burada bakalım belki geliyor. Aa, bu kısaymış. Şeyin cam ipleri herhaldedir.
Bakın şöyle. İşte burası. iki elli, bir yirmi beş. Nereye geliyor? Tam şuraya geliyor. Tam bunun ucu, bunun ucuna da öyle düşük bir şey koyacağız. Tamam.
Ortalama.
Sabah lastik tekerledim geldim bak. Ne o lastikçiler?
Şeyden yol boyuna.
Ee, buraya gittim, hanımı bıraktım arabayla. Kendim yayan gittim. Arabaya sığmadı.
Şu buraya sığar mı?
Böyle gençtir lan o.
Bakacağız.
Koltuğa da bak bak edersin bak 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 açma sen abi da.
Girmiyor ki.
Bagaj yok zaten iyice.
Hayır şeye de girmiyor. Arka kapıdan da girmiyor.
Ha çapı da geniş. Çapı da geniş.
Bu bir metre çapında. Bunu işte şey yapacağım. Ölçü yapacağım buraya, yuvarlak pencere yapacağım.
Ha şey olur.
Aynen. Bunu kalıp yapacağım.
Anladım.
Bunu koyacağım. Onun etrafını öreceğim güzelce. Bunu sonra çıkarıvereceğiz.
<clears throat> Şey gibi yapar.
Al sana yuvarlak cam. Ben buraya kapı yapacaktım. Hanım istemedi. Oralara pencere istedi. Bu tarafa ben yapmayacaktım pencere. Orayı kör yapacaktım.
Şimdi cam ben de onu görmedim. Bu kapıya bu kapıya cam şey gelmiş. Gelmemiş için. Hmm, Hem soğuk hem hem soğuk oluyor camdan dolayı.
Ya bu Hayır, bunu şöyle düşünüyoruz abi. Şimdi burada mesela yatak odasında ya. Mesela bir ses duydum, bir şey oldu. Camı aralayıp şuradan bakmak için, önünü görmek için.
Ufak ufak gene bir tane yaparsın ya.
Ta buradan dolanacaksın, kapıyı açacaksın, bilmem ne yapacaksın.
Yapacağız ufak gene bir köşeden bir yerden bırak.
Aha bu kadar olacak işte. Öbür türlü ta buraya dolanman lazım görmen için. Ben, benim amacım buraydı. Birini buraya, birini buraya yapacaktım pencere böyle.
Camlar büyük bırakmışlar ondan diyorum ben.
Büyük olsun ya, havadar olsun. Ben küçük camlarda insanın ruhu sıkılıyor abi, kapalı.
Yani ben bundan demiyor muyum?
Böyle. Burayı boydan boya yaptım zaten, önüne oturum da <clears throat> seyrederim diye.
E şey öyle yap diyor Mustafa diyor.
Aynen. Şey diyorsun değil mi?
Os, Osman ee, komple cam, cam yaptı.
Marangozu. Camaken yaptı komple. Abla da öyle yaptı şurada.
Size kolay gelsin, iyi akşamlar.
Allah razı olsun abim. Sağ ol. Ayağına sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
Estağfurullah abi, ne demek ya. Buraya köşeye bir tane priz koyacağım. Üçlü. Burada telefon takmaya, ne bileyim televizyon televizyon olur, bir şey olur, onu takmaya. Bu, burada çünkü hiç priz yok. Buraya üçlü bir tane şey bırakacağım. Boruları da hazır. Yukarıdan elektrik şeyinden alıvereceğiz buraya. Evet arkadaşlar, lastiğimizi getirdik. <laughs> Badem gene iskeleye çıkmış.
Evet.
Çalışacak herhalde. <laughs> Ee, bir torba harç yaptık, bitirdik. Şimdi de e, kum çekiyoruz. Yarın hazırlık yapıyoruz İnşallah. Yarın gene duvara devam. Hava güzel olduğu sürece çalışacağız.
Badem merdivenlerden çıktı yukarı.
He?
Yukarı çıktı.
Evin üstüne mi çıktı?
Evet.
Çıkıyor ya. Keratanın gitmeyeceği yer yok. Her yere gidiyor. Orada ne yapıyor bilmem. Bak bakınıyor.
Bakınıyor etrafa.
Etrafı kesiyor, manzarayı.
Biraz da taş çekelim.
Bölgesini kontrol ediyor.
Taş da çekelim biraz, hazırlık olsun yarına.
Olur.
Bugün akşamüstü böyle olsun.
Ya taş da oraları çok kaplıyor. Bu sefer şey kalmıyor. Alan tepişecek alan kalmıyor. Basacak yer kalmıyor. Bak şeyi doldurdum zaten.
Hmm.
Yamalı yapmak için.
İskeleyi mi?
İskelenin üstüne. Çok da fazla koy, koyacak yer yok.
Hmm.
O yüzden yaptıkça almak daha mantıklı.
Şu içeri bir, bir iki araba götürelim. Orada lazım.
Yani içeride alan genişledikçe kumu çok çekiyor işte. Bu sefer iki üç gün çalışıyoruz bir kumla. Aldık, aldığımız kumla. Evet arkadaşlar. Burası şey bile olabilir. Düzgün böyle yarılsa kapak da olabilir. Çok harika. Şu güzel yerini koymak istiyorum ama şurada bir bozukluk var. Bu da üst taşları koyarken bize zorluk çıkarıyor. Şimdi inşallah dağıtmadan şöyle şurayı kırabilirsem. Şöyle başlayalım bakalım. Heh.
Ucu da kırıldı.
Kırılsın. Ne yapayım? Olacak böyle. Dedim ya, yapabilirsek illa olacak diye bir kural yok. Neticede bu bıçakla kesmiyoruz, testereyle kesmiyoruz. Şöyle çıkarmaya çalışıyoruz bütün. Çıkmaz çıkmaz. Parçalanabilir de. Bak nasıl çıkıyor bak. Değil mi? Şimdi şurası çok güzel. Burayı kırmayacağım. Buraya gelen yere öteki incesini buraya sürerim, arasını doldururum bunu. Bu bu şekilde güzel. Kaplama değil ama şey olur. Normal duvara konulabilir. Şu da kaplama olur küçük.
Evet.
Böyle bazı taşları düzeltiyoruz. Şu nasıl olmuş altı? Bozuk. Moloz bu. Mesela bak şurası çok güzel. Şurada bir fazlalık var. Ama bu tarafı çok güzel. Görüyor musun?
Hı hı.
Bunu da koyduğumuz zaman şey olmasın diye şurayı patlatayım. Böyle. Mümkün olduğu kadar. Heh. Bu yüzü çok güzel. Burası da güzel oldu gerçi de. Bak şurayı görüyor musun? Mükemmel.
Teraziye nereye gelirse oraya koysun.
Bu şekilde altı düz yerini altına koyacağız. Böyle oturtacağız bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Uh. Canavar bu, canavar.
Of.
Arabayı çökertti.
Şükür yarabbim. Vallahi çok ağır bunlar ya.
Evet.
Mermer gibi bir şey. Şunu da bir yüzü çok güzel bak. Şu da çok güzel ama ben bunu ben bunu nasıl kaldırayım ya Allah'ım.
Bir arabayı döksek.
Kalkacak bir şey olsa çok güzel.
Yok, diplere olaymış. Güzel olur ama.
Diplere şu berkinin alt şeyine ama kaldırmak mesela, oraya götürmek mesela.
Evet.
Zaten oraya gitse bir şekilde olur.
Şey yaparız ya, büyük ballo, balyozla kırarız.
Yani şey yönleri çok uygun değil. Yönleri çok çeşitli. Mesela bak şu taşın en güzel yeri şurası ama yamuk. Şurası da fena değil. Şu, şu yüz mesela düz olsa böyle taşın komple şundan olsa harika. Şuraya bak. Ama hep dedim ya farklı farklı üçgen gibi sağa sola şeyleri var. Bak şuna bak.
Çıkıntıları var.
Şunun şu güzelliğini görüyor musun? Burası çok güzel. Ama burası yamuk. O yüzden burayı biraz kırmamız gerekecek.
Şu da güzel bak. Şu.
İnşallah dağıtmadan. Hangisi? Şu siyah değil mi?
Hı hı.
Evet. Şu siyah yüzü mükemmel. Bak şurası gerçekten tam benim sevdiğim siyah şey var. Ama fazlalığını görüyor musun burada?
Hı hı.
E şimdi bunun destere gibi bir şey olsa böyle tek tek kessem bu ayna gibi şeyi mükemmel olur. Bak şu da çok güzel şurası. Yani çok güzel taşlar var ama işte şu biraz fazlalık var bak. Al. Gördün mü? Al sana yüz oldu bu şimdi burası. Şu. Burası da fena değilmiş bak. Burası pıtırlı, burası düz.
Hı. İç tarafa getirebiliriz onları ya.
Bunu mu?
Hı hı. Güzel yerine.
Burası mı güzel? Şurası mı?
Hı hı. Dışa gelirse orası, içeri gelirse berisi.
Burası çok. Burası da çok güzel ya. Esas burası güzel baksana. Şeyden, çekil oradan. Şöyle tutalım. Bu da çok güzel. Taşlar güzel. Taşlarda problem yok. Ama işte bazı yerleri ya çok büyük ya da böyle yamuk yerleri var. Bu yamuk yerlerini kırmamız gerekiyor. Hem kaldırabilmek için hem de e, dikine buraya koyduğumuzda bunun üstü düz olması lazım ki buraya taş koyabilelim. Balyozun sapını kırdığımız boşuna değil yani. Bacağı bile kayabilir, Allah korusun. Biraz kırdık.
Bunları en altlara. Şu kör duvar var ya.
Hı hı.
Orada yaparken en altına koyabiliriz bunu. Götürebilirsek.
Yuvarlayarak götürürüz.
<laughs> Yuvarlayarak tekerleğe getiremedik zorla. Böyle koymamız lazım bunu. Çok fazla da oynamak istemiyorum. Bak dağılır. Mümkün olduğu kadar düzeltiyoruz. Evet. Fazla da vurduk mu? Damarlar var. Yarılabilir. Aslında iki parçaya bölünse çok iyi olur. İki parça rahat kaldırırız. Şurada bir siyah damar var ama tam oradan kırılacağını garanti edemiyoruz.
Büyük balyoz olur mu?
Ama bu şekilde de çok güzel olur yani.
Onu diplere koyarız ya.
Evet. Bak şu kırmızı taşın yüzüne bak şuraya. Ne kadar güzel. Büyük ama şunu gördün mü? Bak şu yüzü.
Gördüm.
Gerçekten harika. Taşlar güzel de.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.